Arkadaşlar, bugün sizler beraber Roblox Brookhaven ama her şey pembe. Hemen pembe olmak için kuaföre. Kuaföre gidelim arkadaşlar. Ben hemen bisiklet çıkarayım. Hemen motor ya da bisiklet çıkarayım yani. Motor şöyle çıkardım. Arkadaşlar, bindim ve gidiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Sayılır. Önüne geldim sanıyorum ama önüne gelmemişim. Şimdi saçımı pembe yapmam lazım. La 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 la. Şimdi her şeyi pembe yaptım. Şu elimdekiler de az önce banka soyduğum için var. Arkadaşlar, işte şimdi şey yapacağız. Şimdi hemen kıyafet giyeceğim. Kıyafetim olarak şey giymek istiyorum. Tişört ve şey giyeceğim. Tişört ve pantolon giymek istiyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi altıma böyle pembe küçük bir kot pantolon giyiyorum. Yüzümü pembe nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Pembeliğimiz bu kadar da olamaz yani. O yüzden şimdi hemen şey yapmamız lazım. Şimdi ben yüzümü yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüzümü şöyle bir şey yaptım. Ve pembemiz hazır. Öncelikle kulaklı küpelerim de zaten pembe. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Aa, bir şey unuttuk. Dans etmeyi. Hemen dans edelim. Dans ediyoruz. Pembe, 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 pembe. Pembiş, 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 pembiş. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi pembiş konuşsun. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.